Ne yapıyorsunuz kızlar?
Bisiklet sürüyoruz.
Nasıl güzel anlaşıyorsunuz böyle ya. Paylaşım böyle güzel işte. Hadi bir sürün de bakalım bakayım. Oo, uzak yollar yakın oluyor, görüyor musunuz? Kuzenler anlaşınca böyle her şey güzel olur işte hayatta. Şu ortayı karıştıran oğlan olmasa bunlar daha güzel anlaşacaklar. Şu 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 şu. Şu var ya, şu ortayı karıştıran. İnseler de keşke bu binse. Şunların bir anlaştığına bak, şunların sürdüğü bisiklete bak, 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 bak. Görüyor musunuz? O yoru zoru kolaylaştırıyorlar. Hiç anlaşmazlık var mı? Bak.
Evet.
<laughs>
Created with free version for non-commercial.